Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Çapan. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Bilgisayar Ağları Dönem Projesi kapsamında yaptığımız güvenli dosya transfer projesini tanıtacağım. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. İlgili klasöre geldikten sonra buradan çalıştırma yapmamız gerekiyor. Ben daha iyi anlamamız için, daha kolay olması için bir arayüz geliştirdim. Bu yüzden arayüzümüzü tanıtmakla başlayayım ilk önce. File Transfer sekmesi, Network Monitoring, Security Analysis ve Setting diye 4 tane sekmeden oluşuyor. Burada dosyayı seçeceğimiz bir alan, burada bağlantı ayarları ve de transfer kontrolleri ve de en son bir de log ekranımız var. Şimdi burada öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Yani dosya göndermenin en temel adımı olan RSA key oluşturmamız gerekiyor. Burada generate key dediğimizde burada RSA key pair generating successful, yani başarılı bir şekilde oluşturduğunu söylüyor log ekranında. Sonrasında buradan browse butonuyla bir dosya seçeceğiz göndermemiz için. Burada host ve portlarımızı ayarlayacağız ve de protokolümüz var, TCP, UDP, hibrit şeklinde. Tabii ki biz hibrit öneriyoruz. Bu daha güvenli olduğu için. Buradan hibriti seçtikten sonra gönder diyoruz. Burada log ekranında gördüğümüz gibi dosyanın boyutuyla ilgili kaç parçaya ayırdı ve hash gibi değerleri log ekranında görüyoruz. Şimdi burada receive file şeklinde dosyayı geri alacağız. Dosya alımı da buna benzer şekilde butona tıkladığımızda kaydedilecek konumu seçeceğiz. Seçtikten sonra güvenli veri paketlerini dinlemeye başlayacak. Başarılı bir alımın ardından dosya bütünlüğü kontrol edilecek ve dosya güvenli bir şekilde diske kaydedilecek. Şimdi buradan seçelim. Buradan nereye kaydetmemiz gerektiğini soruyor. Biz de şunun üzerine yazsın. Önemli değil şimdi bizim için. Evet diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi ne yaptı? Başarılı bir şekilde kaydetme yaptı. Yani demek ki transferi doğru bir şekilde almış oldu. Şimdi diğer bir sekmeye geçelim. Network Monitoring sekmesine. Şimdi burada gecikme, band genişliği gibi kavramlar var. Burada ağ performansını gerçek zamanlı olarak izlemeyi sağlayacağız. Real Time Monitoring etkinleştirdiğimizde, yani burayı etkinleştirdiğimizde gecikme, band genişliği gibi temel metriklerin zaman içindeki değişimlerini grafikler üzerinden göreceğiz. Bu tabii ki ağ koşullarını anlamak ve transfer performansını optimize etmek için gayet değerli bir bilgi. Buradan tıkladığımızda gördüğünüz üzere grafik üzerinde veriler gözükmeye başladı.
Gecikme, sonra band genişliği ile ilgili ilgili veriler var zaten. Şimdi ise diğer bir seçeneğimiz RAM performans testi. Bu daha detaylı bir performans analizi için, daha detaylı bir analiz için gerekli RAM performans testi. Bu sistemin farklı ağ koşullarındaki performansını değerlendirir ve ayrıntılı bir rapor oluşturur. Buraya tıklayalım. Bu raporu oluşturdu tabii ki. Raporu JSON formatında oluşturdu. Göreceğiz zaten. Aynı zamanda bakın skala daraldığı zaman tablonun daha net anlaşıldığı da görülüyor. Diğer bir sekmemiz olan Security Analysis kısmına geçiş yapalım. Burada da yine bu sekmede şunu yapacağız. Güvenlik analizinin önemli bir parçası olan potansiyel tehditlere karşı sistemimizin dayanıklılığını test edeceğiz aslında. Burada Simulate MITM, yani bu butonla Man in the Middle saldırısı simüle edilebilir. Yani ortadaki adam saldırısı. Sistemimizin bu tür bir müdahaleyi nasıl tespit ettiğini ve engellediğini log ekranından göreceğiz. Mesela buna tıkladığımızda gördüğünüz şeklinde atak ve en sonda true şeklinde bir şey oluşturdu. Yani demek ki atağa cevap vermiş oldu. Sonrasında setting sekmesi ağ ayarlarımızı özelleştireceğimiz bir sekme. Buradan MTU boyutu, zaman aşımı süresi ve dinamik tıkanıklık kontrolü gibi parametreleri ayarlayarak transfer performansını ve güvenliğini optimize etmek mümkün gördüğünüz üzere. Bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrardan file transfer sekmesine döndük zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Herkese iyi çalışmalar dilerim.